Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kör Öğrenci kanalından sevgiler, saygılar. Bugünkü konumuz arkadaşlar görme engelliler olacak yine. Tabii ki her konuda olduğu gibi. Ve ben bu seferki konuyu birazcık daha özel tutmaya karar verdim. Yani diyeceksin abi görme engelliler zaten, yani nasıl bir özel? Bu seferki konuyu birazcık daha parantez açıyorum arkadaşlar. Görme engelli kadınlar. Evet, bugün konumuz bu olsun. Yani şimdi biz iki cinsiz, yani erkekler ve kadınlar, görme engelli bir kadının koluna kesinlikle girmeyin. Yani aynı şekilde bir erkeğin de koluna girmeyin yani. Ama kadınlarda bunu bilhassa dikkat etmek gerekir yani. Çünkü niye? Kadınlar daha hassas varlıklardır. Daha hassas insanlardır. Onlar daha çok korkabilir, ürkebilir. Ve onlar yanlış anlayabilir bu meseleyi. O yüzden her zaman dediğimiz gibi soracağız arkadaşlar. İkinci bir konu arkadaşlar. Görme engellerin imza meselesi ve not meseleleri arkadaşlar. Yani bizim konularımız hep erişilebilirlik üzerine. Şimdi arkadaşlar not meselesine gelelim. Yani ben de vizelere girdik. Vizeler öyle böyle geçti. İnşallah finallerde daha güzel notlar almayı Rabbim nasip etsin. Tabi birazcık da benim de burada çalışmam gerekiyor. Gezmeyi bırakıp. Ama ne yapayım arkadaşlar? Bağımsız hareketimizi yeni kazandık. Bu arada bağımsız hareketi de size kısaca açıklayayım. Bağımsız hareket dediğimiz konu arkadaşlar görme engellilerin kendi başlarına bir yerden bir yere rahat bir şekilde gidebilmeleri. Yani şimdi ben evimden çıkıp İstanbul Üniversitesi'ne nasıl gideceğimi biliyorsam. Mesela nasıl giderim arkadaşlar? Ben Fatih'te oturuyorum. İşte tramvaya binerek gidebilirim. Metroya binerek gidebilirim. Ya da abi diyeceksin ya Fevzi Paşa'dan atla git otobüse. Öyle de gidebilirim. Yani hangi durakta ineceğinizi bilirseniz, hangi otobüse bineceğinizi biliyorsanız ve bunları uygulamak önemli. Yani yürürken, şey yaparken ve bina içi yerler bulurken, özellikle bina içlerinde zorluk yaşıyoruz arkadaşlar. Yani ben şahsen bina içlerinde daha çok zorluk yaşıyorum. Yani bina içi dediğim nasıl yani? Arkadaşlar şimdi diyelim bir hastaneye gittiniz. Hastanede diyelim ki nereye arıyorum? İşte kardiyoloji bölümünü arıyorum. Kardiyoloji bölümüne gittim. İşte sordum bir zahmet öyle böyle. Ondan sonra doktorun odasını arayacağım. Şimdi arkadaşlar ülkemizde çok fazla erişebilirlik olmadığı için yani bildiğim kadarıyla bazı hastanelerde kapılarda kabartma olarak yazıyor. Yani doktorun ismi mi bölümü mü öyle bir şey yazıyor. Ama bunun kapısında değil, kapının kolunda yazması gerekir arkadaşlar. Bir defa böyle, çünkü ben kapının kolunu tutarken fark edeceğim için kabartmayı.
Öyle daha iyi olur. Öyle yazılır yani. Ondan sonracığım arkadaşlar. Bu da bu şekilde ders notları. Şimdi arkadaşlar ders notlarında bizim betimleme dediğimiz bir şey var. Yani görsel içeriklerin, yani bu fotoğraf olur, grafik olur, şekil olur, harita olur. Bunların betimlenmesi. Betimleme dediğimiz zaman da kısaca o şeyde ne yapılıyor? Mesela örnek veriyorum, bir coğrafya dersinde haritaları işliyoruz. İşte Türkiye haritası. İşte Türkiye haritasında nereye işliyorum? İstanbul'u işliyorum. İstanbul'un siyasi haritası. Mavi çizgiler işte denizi, bilmem ne bilmem ne bilmem ne çizgiler şurayı gösterir. Bunları söyleyebilirsiniz. Ya da diyelim bir ekran fotoğrafı var arkadaşlar. Bir ekran görüntüsü var. Onun içerisindeki yazılar, bilgiler. Bunların nasıl olduğu. Yani ben bilgi teknolojileri dersi görüyorum arkadaşlar. Şimdi orada hocamız anlatıyor. Tamam, güzel anlatıyor. Bilgisayardan uygulama anlatıyor. İyi, çok güzel. Ama tabii ben bilgisayarı göremediğim için ne oluyor? Ben o dersten faydalanamıyorum. Ondan sonra bunu hocama söyledim, dedi ki ben bu işleri nasıl yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar bence üniversitelerimizde, bu da bizim ülkemizin bir eksiği. Hepsini inşallah kapatacağız. Zamanında bu konular araştırılmıyordu, bilinmiyordu. Bunlar bilinmediği için de tabii ki daha zorluklar vardı. Onları da halledeceğiz. Bence üniversitelerimizde bir betimleme atölyesi kurulması lazım. Yani bu işi bilen kalifiyeli eleman olması lazım. Öyle çok zor bir iş değil. Yani takriben bir aylık kursta falan çok güzel bir şekilde betimleme yapabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ders notları ve metin tabanlı olan PDF'leri okuyabiliyoruz. Gerçi bu birazcık akademik kısma giriyor. Bizim kanalımız akademik bir yer değil ama biraz akademiye de girelim dedik. Yani malum arkadaşlar, öğrenciyiz, derslerden dert yanmak hepimizin hakkı <laughs> diye düşünüyorum yani. En azından üniversitede de öyle oluyor arkadaşlar. Derslerden dert yanıyorsunuz maalesef. O şekilde arkadaşlar. Onun dışında bu engellerle ilgili zaten söyleyeceğim. Şu an çok bir şey yok. Kendinize dikkat edin. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar. Bayramda inşallah video çekebilirim. Bu arada arkadaşlar iki tane güzel projemiz olacak Mayıs ayı içerisinde. Kanalı takipte kalmayı unutmayın. Bu projelerimizi inşallah sizlerle yakından paylaşacağım. Videoları beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Aklınıza gelen soruları oradan şey yapın. Arkadaşlar ben sizi bilemem. Yani ne şey yapacağınızı bilemem ben sizin. Ne merak ettiğinizi, ne düşündüğünüzü ben bilemem.
Kalın sağlıcakla.